Herkese selam. RTX 5060 Ti ekran kartının gelmesiyle birlikte TUF Gaming 5070 Ti ekran kartlı ASUS Ekosistem tavsiyemizde olduğu gibi bu kez TUF Gaming RTX 5060 Ti ekran kartlı VOK Phoenix 2 ASUS Ekosistem tavsiyesiyle birlikteyiz. Ürünü bize temin ettiğinden dolayı da ASUS ve İtopya'ya teşekkür ediyoruz. Ekran kartı böyle daha yeni geliş aşamasında olduğu için ürünün toplam stok sayısı çok az, yani 10 adet ve fiyat da 57.999 TL. Bu tarz sistemlerin ana amacı tabi biliyorsunuz parçaların hepsi tek bir markaya ait olsun isteyenler için. Ayrıca belli bir kalite standartının üstündeki parçalar sistemde yer alıyorlar. Mesela bu sistemde kasa ve güç kaynağı bu seviyede topladığımız fiyat performans sistemlere göre daha yukarıda. Aynı şekilde ekran kartı da TUF model olarak biraz daha yüksek kalite isteyenler için ideal. Yani kaliteden feragat ederek bu güçte tabii ki daha uygun fiyatlı sistem toplama imkanınız var. Ama siz bileşenlerde daha fazla kalite arıyorsanız o halde kendisi istediğiniz sistemlerden biri olabilir. Biz şimdi yepyeni ekran kartımızda sistem parçalarına bir giriş yapalım. Daha sonra da tüm sistem parçalarını tek tek tanıyarak sistemin oyun performansına geçeceğiz. Bu video bir RTX 5060 Ti ekran kartı incelemesi değil, onu baştan söyleyeyim. Her zaman istediğiniz gibi orta seviye bir işlemciyle kartın canlı performansını görebileceğiniz bir sistem tavsiyesi videosu. O yüzden bizim derin şekilde yaptığımız ekran kartı incelemeleriyle bu video kesinlikle karışmasın, onun uyarısını baştan yapmış olalım. Kutu içinden kart tutucu, 2 adet 8 pin güç bağlantısı için çevirici ve 1 adet kablo tutucu ile birlikte ekran kartının altında yer alan zarftan hızlı kurulum kılavuzu, kullanım kılavuzu ve TUF Gaming sertifikası ile teşekkür kartı çıkıyor. Kutu içeriğinde ise başka herhangi bir şey yok. 5060 Ti TUF Gaming OC ekran kartı tasarım olarak neredeyse 5070 ve 5070 Ti TUF Gaming ile aynı. 302 mm genişliğinde, 133.5 mm derinliğinde ve 62 mm yüksekliğinde ölçüleri var. Yan tarafta yine büyük bir GeForce RTX yazısı var ve uç tarafta aynalı bir TUF amblemi var. Ama bu amblem diğer kartlarda olduğu gibi RGB destekli değil. Diğer kısımda da klasik Asus koordinatlarının bulunduğu bir yazıyla uç tarafta bir TUF Gaming yazısı yer almış. Yine iyi bir hava akışı sağlanabilmesi için backplate'in bu kısmı boş bırakılmış ve bu noktada görmüş olduğunuz TUF amblemiyle altındaki çizgiler RGB destekliler. Armoury Crate yazılımı üstünden istediğiniz RGB ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Performans ve sessiz mod olarak iki farklı ayar modu bu kartta da yer almış. İsteyenler bu kısımdan fanların daha sessiz çalışmasını sağlayabilirler. Ben her zaman performans modunda kullandığımı zaten sürekli söylemekteyim. Siz tabii ki kendi istediğiniz modu seçersiniz.
TUF Gaming kartların en öne çıkan artıları askeri sınıf bileşenlere sahip olmaları. Şimdi daha yüksek sıcaklık toleransı, standart kapasitörlere göre daha uzun kullanım ömrü. Şimdi bunlar uzun yıllar kullanımda yaşanılabilecek olası sorunların önüne geçmek için atılan güzel adımlardan bazıları. Ve aynı zamanda neme ve toza karşı dayanıklı koruyucu bir PCB kaplama mevcut. Şimdi benim her zaman söylediğim gibi nem aslında bence tozdan da daha tehlikeli ama bu kartta altyapı olarak buna önlem alınması da oldukça güzel. Fanlar yine 55 derece sıcaklığa kadar çalışmıyorlar. 55 dereceden sonra devreye giriyorlar. Eğer fanlarınız çalışmıyorsa bu yüzden panik yapmanıza gerek yok. Bunu bilmeyen arkadaşlar olabiliyor. Onlar için hatırlatmış olalım. Kartın soğutma sistemi çok çok iyi. Heatsink'in boyutundan ve bu 3 adet fandan zaten kolayca tahmin edilebiliyordur. Ayrıca RTX 50 serisindeki diğer abilerine göre 180 Watt gibi çok daha düşük TDP'ye sahip olduğundan dolayısıyla sıcaklık problemi tamamen ortadan kalkmış oluyor. 12 volt high power güç girişini destekleyen bir güç kaynağınızda olduğu için kutu içeriğinde yer alan çeviriciyi kullanmanıza da böylelikle gerek kalmamakta. Şimdi daha kısa şekilde diğer bileşenlerimize bakalım. Anakartımız Asus Prime B650MR. Giriş orta seviye anakartlardan biri kendisi. Öyle çok uçan kaçan özellikleri yok ama beklediğimiz birçok özellik de kendisinde mevcut. VRM soğutma bloğu tabi bunlardan biri. Bunun haricinde 2 adet M2 yuvası var. 2 yuvada PCI 4 destekliler. 2 adet RAM yuvası var ama maksimum 96 GB bellek takabiliyorsunuz. En fazla 7200 MHz'e kadar da RAM'ler kullanılabiliyor. 6 adet USB portu var. Bunlardan ikisi USB 5 gigabit portlar ve ön panel içinde Type-C desteği var. 3 adet adreslenebilir Gen 2 başlık da mevcut. Bunu soran çok oluyor. Onlar için de söylemiş olalım. Aynı zamanda BIOS Flashback tuşu da işlemsiz BIOS Update için anakartta yerini almış. İsteyenler tabi siteden daha farklı seçeneklere bakarlar. Ama bu haliyle almak isteyenler için de anakartın teknik özelliklerine kısaca değinmiş olduk ve bence oldukça yeterli teknik özellikleri var. İşlemcimiz R5 7600, ekran kartımız gibi işlemci de orta seviyeden 6 çekirdek 12 iş parçacığına sahip ve kendisine 4 bakır boruya sahip olan FSP'nin NC3 model kule tipi soğutucusu eşlik etti. R5 7600 için gayet yeterli bir soğutucu, adreslenebilir RGB desteği olması da oldukça güzel. Kasa içinde de hoş bir görünüm sağlıyor. Birazdan testlerde işlem sıcaklıklarını zaten canlı şekilde göreceksiniz. Sistemde Corsair Vengeance 16 GB DDR5 5600 MHz CL36 RAM'leri kullandık. Bir slot boşta, isterseniz sipariş verirken bütçe varsa o slotu da doldurup o şekilde sistemi 32 GB olarak sipariş verebilirsiniz ya da farklı RAM seçeneklerine artık siteden bakarsınız. Depolama içinse WD 1 TB Green SN 3000 NVMe Gen 4 M.2 SSD kullandık. 5000 MB okuma ve 4200 MB'da yazma hızına sahip. 1 TB'la alan sıkıntınız zaten olmayacak.
Ama ilerleyen zamanda isterseniz bir adet daha PCI 4 M2 eklemesi yaparsınız. Dediğimiz gibi anakartınız bunun için gayet uygun durumda. Güç kaynağı ve kasamıza bakalım şimdi de. Güç kaynağımızda kasamızda aynı ekran kartımız gibi TUF Gaming serisinden 750 Watt Gold güç kaynağı var sistemde. Kendisiyle RTX 5070 Ti ekran kartını da rahatlıkla kullanma imkanınız var. Gücü onun için de gayet yeterli. 12 volt kanalından 62 amper güç verebiliyor ve bu da sahip olduğu 750 Watt gücün tamamını kullanabildiği anlamına geliyor. ATX 3.1 uyumlu olması, 10 yıl garantisinin olması ve 80 Plus Gold sertifikasıyla TUF bileşenlerden oluşması sistem için tabii ki oldukça önemli bir güvence. Bunun yanında çok tercih edilen kasalardan biri olan TUF Gaming GT302 ARGB kasa ev sahipliği yaptı sisteme. Şimdi bu tercih sebeplerinden biri de ileride konektörleri arka tarafa gizlenmiş bir anakartla değişim yaparsanız bu kasayla da o anakartı rahatlıkla kullanabilmeniz, yani o anakartlara da destek var. Her iki şekilde olan anakartlarda da kasayı kullanma imkanına sahipsiniz. Mid Tower geniş modellerden biri. Beyaz olması da beyaz sevenler için güzel bir artı. Stok varsa tabii siteden siyah modelle de değişim yaparsınız, artık durumu kontrol edersiniz. Evet, TUF Gaming RTX 5060 Ti OC ekran kartı başta olmak üzere tüm sistem bileşenlerimizi tek tek tanıdık. Şimdi sıra bu sistemin oyunlarda neler yapabildiğinde, sistemin hem 1080p hem de 1440p'de neler yapabildiğini sizlerle canlı şekilde paylaşacağım. Ray Tracing'i sonuna kadar açacağız ve tabii DLSS'ten de faydalanmış olacağız. İlerleyen zamanda her zaman yaptığımız gibi bu kartın herhangi bir grafik teknolojisi olmadan saf performansının videosunu da yapıp paylaşırız. Kayıt programından dolayı da 3 FPS kaybımız var. Gördüğünüz tüm sonuçlara 3 FPS daha eklemeyi unutmuyorsunuz. Ayrıca Multiframe Gen desteğinde ne yazık ki hala gecikme değerleri için istediğim güncelleme programa gelmedi. Ekstra program kullanmadığımız için de Multiframe Gen'deki gecikme değerleri ekranda yer almadı. Bunun nedenini de söylemiş olalım. Ve şimdi arkamıza yaslanalım. Bakalım R5 7600 işlemci ile test edeceğimiz TUF Gaming RTX 5060 Ti OC ekran kartı her iki çözünürlükte de nasıl performans sergilemiş? Şimdi hep birlikte canlı şekilde izleyelim.
VOK Phoenix 2 tavsiye sistemin performansı her iki çözünürlükte de çok çok iyiydi. İster 1080p isterseniz de 1440p'de rahatlıkla kullanabileceğiniz bir sistem oldu. Ama sistemi satın alırken bütçe varsa RAM konusuna bir bakın derim. Yani bu sistem 32 GB RAM ile çok çok iyi olur. Sistem RAM'i hakkında da aklınızda herhangi bir soru işareti kalmaz. Uzun vadede daha rahat etmiş olursunuz. Şimdi video başında dediğim gibi bu fiyata bundan daha iyi sistem elbette toplarsınız. Ya da benzer güçte sisteme daha uygun fiyatla sahip olma imkanınız da var.
Bu sistem ana parçalar tek bir markaya ait olsun ve daha kaliteli bileşenlerden oluşsun isteyenler için bir seçenek oldu. Bu tarz bir sistem isteyenler için de piyasada tek tek toplamaya göre daha uygun fiyatlı bir tavsiye sistem. Alacak olanlara da şimdiden hayırlı olmasını dilerim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız siz de bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Destek olan herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.